Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videoyla merhaba. Bizim bugün Venedik turumuz başlıyor. Ve bunun için Ljubljana'ya geldim önce. Buradan Venedik'e geçeceğim Flixbus'la. Venedik'te bir gün kalıp tekrar buraya dönüş yapacağım. Arkadaşlar, havalimanı burası. Hemen söylüyorum. Ljubljana Airport. Hemen karşınızda da şehre giden otobüsler. Şimdi arkadaşlar gezimize yavaş yavaş başlıyoruz. Size zaten tüm detaylı bilgileri vereceğim. Otobüs ücretleri, nasıl gidersiniz şehir merkezine, hepsini detaylıca anlatacağım. How much? Okay. Thank you. Thank you. Arkadaşlar, otobüse bindik. Gördüğünüz üzere 28 numaraya biniyorsunuz. 28 numara direkt zaten şehir merkezine gidiyor. 4 euro veriyorsunuz havalimanı şehir merkezi arası. Yani bakalım, biz de muhtemelen yanılmıyorsam bir 40-45 dakika sürüyor şehir merkezi. Şimdi bekliyoruz. Havada burada şu an -3 derece. İnanılmaz yani. Soğuk hava. Severim soğuğu ama. Soğuk havayı severim. Gidelim şimdi bir bakery bulalım ve güzel bir double espresso kahve içelim. Özellikle önerdiler, double espresso kahve iç diyen arkadaşlarımız var. Kendilerini çok severim. Bir de can kurtarıcı bir bakery patlattık mı bu iş bugün tamamdır. Buradan arkadaşlar, dediğim gibi önce şehir merkezi, sonra Flixbus'la Venedik'e gideceğiz ve gezimize orada devam edeceğiz. Arkadaşlar, Venedik'e geldim. Şimdi Venedik deyince herkes, ulan çanta düştü. Yani şey sanıyor böyle. İşte ben Venedik'te otobüste indim, hemen Venedik karşımda. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi Venedik'in açıkçası merkezine doğru gitmeniz gerekecek. Yani ben size telefondan şöyle göstereyim. Bilginiz olsun. Bakın. Şuradan su yoluyla arkadaşlar ayrıca geçeceğiz. Bak ben buradayım. Buradan 2 numaraya biniyorsunuz. Geliyorsunuz, sonra su yoluyla oraya. Yani su taşımacılığı artık her neyse, her ne haltsa onunla geçmeniz lazım. Şimdi bir tane ticket aldım.
O ticketle arkadaşlar yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Linea 2.6. Şurada da arkadaşlar şey var. Ekran var. O ekrandan görebilirsiniz zaten. 2 numaraya biniyorsunuz. Sonra yolunuza devam ediyorsunuz. Biz de böyle Flixbus durağı tam karşıda. Orada ben indim, buraya geldim. Tabii siz yine de sorun. Sormaktan bir sıkıntı çıkmaz. Yolculuk gayet iyiydi. Yani Flixbus'ta internet var, ne bileyim şarj var, o var, bu var, her şey on numara yani bir sıkıntı yok. Ama işte biraz saat geç oldu. Türkiye ile bu arada saat farkı var burada 2 saat. Yani Türkiye'de 8 iken burada 6. Şu an burada saat kaç? Bir bakalım. Bilmiyorum, gözükmüyor. Muhtemelen 6 filandır. Şu anlık böyle arkadaşlar. Şu 2 numara gelsin. Size detayları yavaş yavaş vermeye devam edeceğim. Arkadaşlar yoluma devam ederken yani şuraya bir bakar mısınız? Yani suyun içinde ev. Yani çok şaşırtıcı aslında. Çok da güzel. Uyanıyorsunuz sabah. Atlayın yüzün. Bakın buradan merdivenler. İnsanlar evlerinden çıkarken tekne kullanıyor. Sokaklar zaten çok fazla yürüyecek alan yok. Şaşırtıcı bir mekan. Venedik'in bu tarihi güzelliği. Yolumuza devam edelim. Şimdi her yerde köprü var. Her yerde. Ya işte İtalyan mimarisi farklı ya. Adamlar bunları nasıl yapmış? Nasıl yani? Gerçekten düşünmek tuhaf. Osmanlı'da da bildiğiniz üzere hani sanat tarafında hep İtalyan olsun, Fransız olsun ressamlar, mimarlar çalışıyordu. Yani şimdi daha iyi anlayabiliyorum açıkçası. Şu an Venedik'in içine doğru geldik. Bir meydandayız. Yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Fakat bizim yolumuzu da kontrol etmemiz lazım.
Sola dönün. Sağa dönün.
Ha.
Sola dönün.
İleriden gidip sağa döneceğiz, sola döneceğiz. Bizi lal ettim be.
Yılbaşı hareketleri başlamış burada. Ayak işte. Vay be, eski günlerimi hatırlıyorum ya.
Sağa dönün.
Ne günlerde. Bildiğiniz üzere arkadaşlar benim İtalya'da ince bir dönem geçmişim mevcuttur yani. İnce bir dönem kalmışlığım mevcuttur.
Sola dönün.
Cenova tarafında. Şöyle ilerleyelim bakalım. Uf, Slovenya'dan geçişte Slovenya'da acayip yani soğuktu arkadaşlar. Eksi 3, eksi 5 dereceye kadar düşük. İtalya öyle değil. İtalya biraz daha iyi. Şimdi
Sağa dönün.
size şöyle sokakları yavaş yavaş göstermeye devam edeyim. Venedik'in ara sokaklarında biz yollarımıza devam ediyoruz. Çok fazla ara sokak. Yani şimdi ben bunları ara sokak falan diyorum. Sanki böyle size şey gibi gelebilir. Yani kötülüyor gibi ama öyle bir şey değil aslında. Yani insanların burada kurmuş olduğu hayat, yaşam, bu binaların nasıl yapılması, bunları gerçekten düşündüğünüzde Da Vinci'nin şifresini çözüyor gibi oluyorsunuz. Bakın. İtalyanlar.
Hafif sağa yönelin.
Hafif sağa yönelelim. Az kaldı bu arada. Gideceğim hostele de. Hafif sağa yönelelim de. Nasıl yöneleceğiz lan biz? Nereye geldik? Ha? Nereye geldik lan biz? Oğlum kayıp mı olduk lan? Ne olduk lan? Sağa yönelin diyor. Allah Allah. Baksanıza arkadaşlar fotoğrafın güzelliğine. Şöyle bir de fotoğraf çekelim hazır buradayken.
Şimdi benim sanırım ticket almam lazım.
Para el Borgo, pero para este apartamento.
Ha. Evet. Feribota binin diyor. Feribot tiketi mi almam lazım acaba? Olmuyor. Dedim yedirir miyiz dedim de yemedi amına. Yemedi. Biz buradan feribot tiketini ne göstereyim? Ticket. Feribot tiketi alalım bari. Mayor ticket. Confirm. Bas. 2 days. 2 days alalım. Yarın da lazım olacak. Aldık arkadaşlar.
Hafif sağa yönelin.
Okuttuk. Gördünüz değil mi? Okuttuk. Şimdi hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Eğer o gördüğüm rakam doğruysa arkadaşlar çok kötü kaçtı. Ticket'ımızı alalım. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar karşıya geçelim. Ve buradan feribotu bekleyelim. Gördüğünüz üzere buradan öteye maalesef yol yok. Mecburen feribotu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar feribota bineceğiz. Biletimiz de burada. Yavaş yavaş.
Ci sentiamo in settimana, beviamo cioccolata calda.
Bekliyoruz. Bakalım.
Pensare che faccia molto Le galline stanno bene comunque.
Arkadaşlar şu an feribota bindik. Yavaş yavaş. Şimdi gidiyoruz. Gitmek istediğim durağa doğru gidiyorum. O sırada telefonla da çekeyim. Telefonla da çekeyim. Bu güzel görüntüyü. Görüyor musunuz denizin kenarlarındaki evleri? Bizim daha yolumuz var arkadaşlar. Bir sonraki durak. Burada mecburen bu deniz teknesini, otobüsünü kullanmak zorundasınız. Of. Bunu mecburen kullanmak zorundasınız çünkü yani bazı yerlere sadece karayla gidilmiyor. Bu sebepten yaklaşık 2 euro, 3 euro yanılmıyorsam, değişiyor tabii biletler. Ben birazdan bakacağım bana kaç euro girmiş. Size detaylıca bilgi veririm arkadaşlar. Vay be. Şu ileride inanılmaz bir yapı var. Bize belki buradan görmek biraz zor ama birazdan oranın da yakınından geçeceğiz.
Sanırım arkadaşlar durağı kaçırdık. Benim burada inmem gerekiyordu. Ve inmediğim için Tokat'a geldik şimdi. Gel de uğraş. Ne yapacağız şimdi? Ha? Ne yapacağız? Bir hal ve çaresine bakacağız. Bir yolunu bulmam lazım. Ulan durağı kaçırdık. Nereden dönebiliriz acaba? Nereden gidebileceğiz? Aldık mı başımıza derdi ya akşam akşam. Zaten acıktım, yoruldum, gerildim, sinirliyim. Yani var ya. Neyse, ileride bir tane daha durak var gibi, bir oraya gitmem. Gider umarım. Gitmezse var ya, bok yediğimizin resmidir yemin ederim.
Agárrate.
O sırada ben size manzaranın güzelliğine baş başa bırakıyorum. Ben biraz hayatı sorgulayayım şu an. Hadi abicim hemen hemen hemen. Al, al hemen yol al. Al yol al, al yol al.